Merhaba arkadaşlar. Motosiklet yağ değişimi sonrası tapamız nasıl sıkılıyor, nasıl torklanıyor? Süleyman Ustam şu an onu gösteriyor bize. Evet, yirmi bir Newton sıkıyoruz arkadaşlar tapaları. Motorumuz ne? Hayabusa bin üç yüz yeni versiyon arkadaşlar. Evet, karterimizi söktük, yağımızı aldık. Süleyman Ustam torkunu yaptı. Şu an motorumuzda bin bakımında neler yapılıyor? Bunlarla alakalı şöyle siz bir tutalım hocam. Şimdi arkadaşlar bin bakımında neler yapılıyor diye soru soranlar olmuştu. Bin bakımı rodaj bakımıdır. İçindeki orijinal yağsı boşaltılır, yeni yağsı konulur. üç yedi yüz, üç sekiz yüz Suzuki'nin kendi yağsı, kendi filtresi konuluyor. Onun haricinde neler yapılıyor? Şöyle gelelim hocam. Zincir boşluğuna bakılıyor. Gayet normal. Çünkü fazla agresif kullanılmamış belli. Bir de arkadaşlar şöyle e, baktığımız zaman şu civatalar vesaireler, kleperler, bunların hepsi orijinal fabrikasyon torkunda sıkılı geliyor. Bunları ayrıyeten torklamaya gerek yok arkadaşlar. Niye gerek yok? Çünkü işaretleri var. Bu işaretlerin yeri oynamadığı müddetçe bunlar sıkılmaz. Her yere fabrika boyasını koymuş zaten. Onun haricinde sıvı aydınlatmalar kontrol ediliyor. Lastik basınçlarına bakılıyor. Ön arka fren kleperleri ve fren balataları kontrol ediliyor. Bunlar illa bir anahtar alıp sökmeyle takmayla kontrol edilmez arkadaşlar. Görsel olarak, yani gözle, gözle kontrol edilir. Şimdi şöyle baktığımız zaman şu şekilde en ufak bir boşluk yok. Zaten buralarında fabrikanın kendi sürdüğü boyalar var. Bunlar kolay kolay gevşeme yapmaz. Bu motorlar e, burada falan monte edilmiyor arkadaşlar. Direkt Japonya'da kendi halinde monte ediliyor. Sadece şu tur camı kırılmasın diye gelmiyor. Bir bunu biz takıyoruz. Geri kalan aynasından tut da şavalına kavalına kadar her şeyi, gidonu vesairesi hepsi kurulu düzen geliyor. Sadece benzin koyuyoruz, çalıştırıyoruz. Yani bu bilgiyi de önceden vereyim de. Şimdi mesela servis manuellerinde veya kitapçıklarda sizlere diyorlar ki işte rodaj bakımında şu yapılacak, bu yapılacak, yok sibop boşluğuna bakılacak. Yani böyle bir saçmalık olur mu? Hadi bu motorun sibop boşluğuna bak. Nasıl kontrol edeceğiz sibop boşluğunu? Bütün granajı, ıvırı zıvırı sök bin bakımında, gereksiz yere motorun üst kapağını sök, şimlere, aradaki ayarlara bak. Böyle bir şey var mı? Yani bu kitapçıkları yazanlara da buradan sesleniyorum. Yani bir kitapçık yazıyorsunuz universal olarak, onu bütün motorlara kopyala yapıştır, kopyala yapıştır. Yani böyle bir dünya yok. Neymiş? Sibop boşluğuna bakılacakmış. Hadi bu motorun sibop boşluğuna bin bakımında kim bakıyor veya nasıl bakacağız? Bunun bana bir açıklamasını yapın. Buradan yorumlara da yazabilirsiniz. Yani böyle bir şey yok arkadaşlar. Yetkili servislerde Yok sibop boşluğuna bakılacak yazısı kitapçıkta var diye buna bakan bir tane birini göster veya nasıl bakacak? Buna sibop boşluğuna bakman için dört saat işçilik harcaman lazım. Artı gerek yok yani gereksiz işgüzarlıklar farklı sonuçlar doğurur dediğim bunun için işte. Motorlar niye bozuluyor? Böyle kitapçıklardaki yazılan yazıları uygulamaya çalışan teknisyenler motorları bozuyor. Gereksiz işler yapılıyor. Bu gereksiz işler yap niye yapılıyor? Müşteriye karşı işte şu yapıldı bu yapıldı demek için dediler diye şu olsun bu olsun diye motorumuzun orijinalini bozdurmayalım arkadaşlar. Bunu ben ruhi usta olarak söylüyorum. Bu motorlar kolay kolay sıkıntı açmaz. Durup yere hiçbir yer bozulmaz yani. Egzozuydu, vidasıydı, civatasıydı, şavalıydı, kavalıydı böyle zaten gözle kaşla bakıyorsun her şeyine. Bunun o zaman eline tork anahtarını al, bütün vidaları, civataları cart cart oyna. Böyle bir şey yok bak, hepsi boyalı. Zaten fabrikasyon hepsi yerinde. Garantili motor en ufak bir şey olduğu zaman zaten oraya müdahale ediliyor. Durup dururken bunun vidası, civatası hiçbir şey düşmez arkadaşlar. Yani ön teker falan kendiliğinden takılı geliyor. Hani takılı gelmeyen motorlarda şunlar falan sıkılmamış olabilir diye düşünebilirsiniz ama onlar ayrı. Bunlar da bak hepsi boyalıdır ve hiçbir ayarı karıştırılmaz. Bak kleperlerde bile, alt kleperlerde bile fabrikasyon boyaları vardır. Bunları karıştırmayacaksınız. Yani durup dururken müşteriye güzellik olsun, hani bir nevi hani ne derler Türk dilinde yalakalık olsun diye iş yapmayın arkadaşlar. İş olsun diye iş yapın. Bu çok önemli. Bunlara dikkat edeceğiz. Yani konumuz neydi, nereye geldik bunu da söylemek zorundayız. Çünkü bizi de takip ediyorlar. Bize de çamur atıyorlar. Ya işte çok hızlı iş yapıyoruz. Alttan yağı boşalttı, üstten koydu, başka bir şey yapmadı. Ne yapacaktık bin bakımında yani? Ne yapmamız lazım? Mesela bir sürücüye soralım şu an kamerada. Bin bakımında başka ne yapmamız lazım sence? Bir sürücü olarak.
Yapılması gereken başka hiçbir şey yok.
Yani var mı?
Burayı söktürmeye izin verir mi abi?
Heh.
İzin, izin vermem.
Neye?
Buraları söktürüp motoru açtırmaya izin verir mi?
Heh. Mesela sibop boşluğuna bakılacak diyor bin bakımında. Sibop boşluğuna bakmam için depoyu sökeceğim, şunları sökeceğim, bütün granajları sökeceğim.
Kesinlikle izin vermem.
Müsaade ediyor musun? Örnek veriyorum.
Etmem abi. Etmem.
Kim müsaade eder? Mesela yolda he.
Kim, bu motora binen kimse müsaade etmez.
Yani gereksiz yere veya elime tork anahtarını alıp bütün civataları zedelememi ister misin?
İstemeyiz.
Mesela elimde şu anahtar var. Her yerini anahtarla sıkacağım.
Kesinlikle istemem abi.
Yani bunu demek istiyorum. Şimdi mesela zincirin yağsını bile, mesela arkadaş dedi ki gaz yağıyla temizleyeyim mi? Bin bakımında arkadaşlar zincire gaz yağı falan sürmeyelim. beş bin on bin aralığında sürelim. Zaten fabrikasyon sürmüş olduğu silikon bazlı e, zincir spreyi üzerinde var. Bu sprey bin bin beş yüz kilometre sıkıntı açmıyor. Tozlu topraklı yola gitmedikçe. Bunu sadece oriklerin arasına bir yağ daha koyup temizlenebilir. Onun dışında şimdi gözle zaten gel hocam şöyle.
Şuradan baktığımız zaman hiçbir civatada gevşeme vesaire yok zaten. Şöyle bakıyoruz fren pedalları vesaireleri. Yani buradaki bin bakımın asıl amacı rodaj yağısını boşaltıp hani temizlenmiş içinde partiküllü yağı çöpe atıp yağ filtresini çöpe atıp yerine orijinal Suzuki'nin Suzuki'nin hem kendi yağını koyup hem filtresini değiştirdikten sonra motorun rodajı bitmiş oluyor. Ondan sonra normal devirlerde gidilebiliyor. Daha önceki videolarımızda da görmüşsünüzdür. Şimdi onun dışında motorun durup dururken ne granajı sökülür, ne gidon boşluğu vesaire, bunlar da öyle bu motor Çin çam motorlarla karıştırmayalım. Gidon boşluğu falan yapmaz yani arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Titanyum malzeme kullanmış. Bunu da durup dururken gidon boşluğu vesaire oluşmaz. Onun için de gereksiz yere onlara da bakılmaz. Bu bütün motorlar için geçerlidir. Yapılması gerekenler yapılır. Ama kağıt üzerinde yazılanları yapmaya kalkarsak arkadaşlar sağlam motoru bozarız. Bunu da buradan söylüyorum. Bunun aksini iddia eden varsa gelsin her platformda yarışırız. Yani bin bakımında yapılması gereken olay bellidir. Alttan yağı boşaltırsın, üstten korursun. Bitti. Başka bir şey yok. Tabii başka bir şey yok derken, aa şu somun gevşemiş düşmek üzere, illaki sıkacaksın. Ama bu bugün bu Suzuki bu ilk geldiğinde teslim etmeden önce zaten P D I hazırlaması vardır. P D I nedir? Motoru teslim etmeden önce bütün her yeri kontrol edilerek veriliyor zaten. Ondan sonra bin bakımına gelmesi isteniyor. P D I'da benzinini koyup çalıştırdığımız zaman bir sıkıntı olmuyor zaten. Yani böyle bir durum var. Arkadaşlar şimdilik hoşça kalın, dostça kalın diyorum.